Şey
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir, Emircim kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız.
Merhabalar.
Bugün Arda'nın arabasını almaya gidiyoruz. Bildiğiniz üzere kaza yapmıştık. Bugün de araba tamir oldu. Karayılan abimizin yanına gidiyoruz. Sonunda aracı teslim alacağız. Oraya gidince de video çekmeye... Ne yapıyorsun Engin kardeşim Allah?
Çekilmiyor kardeşim.
Şu köşedeydi değil mi?
Tekliyoruz arkadaşlar.
İstop ediyor direkt aga.
Tekleme deyince Engin kızıyor, istop ediyor.
Tekleme yok kardeşim.
Tekleme yok aga. Alacak müşteriye şimdiden selamlar.
İstop ediyor, halledeceğim ben onu. Abi şu an gaz yemiyor.
Sadece istop ediyor. Vay vay vay. Araba orada.
Aha. Araba orada.
Vay. Vay. Vay.
Vay. Lan.
Aga durmuyor aga. Aga durmuyor aga.
Aga ne olursun dursun ya.
Araba bebek. Oo. Amblemi yok lan önde. Tofaş amblemi yok.
Alacağız onu şimdi. Selamünaleyküm. Mustafa abi yine ortalıkta yok.
Ha.
Yan tarafta boyacı da olabilir.
Evet arkadaşlar, bu da bir Tofaş aracımız. Bakın çürüme kapı direklerden patlamış yani.
Nasılsın abi?
Komple.
İyiyim. Ne yapıyorsun gençler?
Aha. Oo.
Sağ olun.
Nasılsın abi, iyisin?
Sağ olun gençler. Ne yapıyorsunuz?
Özledik seni ya.
Vallahi.
Vallahi.
Bu ne? Bu da yeni mi?
Bu da yeni.
Sana çırak.
Neyse yazın.
Yazın mı?
Bak.
<laughs>
Yazın gelecek. Anahtar aldın mı arabanın?
Yok abi, orada mı?
Dur bakalım.
Hazır mı araba?
Hı hı.
Var mı diyeceğim bir şey?
Arkadaşlar e, şimdi geldik yine Karayılan abimize. Ellerine sağlık, çok
Hayırlı işlerin olsun.
Yok, elektriğe bastırırsın yani.
teşekkür ediyoruz ona.
Kablo ben doğru mu takmışım yani?
E, gördüğünüz üzere abi söyleyeceğim bir şey var mı araba hakkında?
Tamam abi.
Yani sonra araba görüyorsunuz. Yapılan iş burada bir haftada.
Arabayı gösterdik.
Bir haftada on numara yapmışsın abi.
Mükemmel.
Vallahi ellerine sağlık.
Ve o çamurluk o çamurluk olduğuna ben inanamadım yani gerçekten.
Değil mi?
Bakın araba değişti.
Şimdi detaylı çekeceğiz zaten.
Abi.
Detaylı çekeceğiz.
Önceki hali, sonraki hali.
Aynen öyle. Ellerine sağlık abi.
Telefon numarasını da çek abi.
Telefon numarası da burada abimizin.
Tabii he.
Şöyle.
Aynen.
Çok yardımcı oldu. Hem fiyatta hem işçiliği de on numara beş yıldız.
Gününde, zamanında
Bir de cumartesi değilsin. Mesela başka bir kaportacı olsa der ki yok kardeşim yetişmedi.
yetişmedi. Yetişmedi.
Pazar gel, pazartesi gel.
Aa,
Saati desen
bir hafta kimse kimse veremez ha. Yer.
doğru, cidden doğru.
Vallahi o şahsen masaya düzelmesi.
Allah razı olsun. Eline koluna sağlık abi. Biz kaçalım.
Tamam, her zaman için beklerim. Allah kaza bela vermesin.
Hayırlı işlerin olsun.
Görüşürüz gençler.
Hayrını gör.
Görüşürüz abi.
Sağ olun canım. Hadi. Hadi bakayım.
Hakkını helal et.
Sağ olun. Kendine iyi bak.
İyi günler abi, hayırlı işler.
Evet arkadaşlar, Arda arabasına kavuşuyor. İlk marş.
Motor soğuktur.
Aslanım bak.
Bas.
Görüyor musun? Gazı ne yaptım ben? Bırak bırak ayağını. Yani sen ne yaptın gazı? Bas ayağını.
Çifte çekik şu an ama ben ellemedim.
He? Çekik mi?
Çifte çekik, ben ellemedim, öyle miydi?
Duyuyor musun yeğen?
Çifte çekik, ben mi gaz ayarı yaptık biz?
Yok. İndir bakayım çiftleyi. Bak değil. Az çek, az çek, çok az çek. Isınsın ondan sonra şey yap. Az çek. Çok az çek. Tamam. Tamam. Sen bunu direkt öküze götür, bu ses kesilsin.
Eyvallah abi.
Farla marla yanıyor hepsi. Bak, bak, bak. Her şey. Hadi hepsi tamam. Buraya ben tel koydum da buna bırakmam. Hadi gerekirse çıkartırım tamam mı?
Onu bağlayamadım.
Bağlı canım oradan çekiyor. Ama penseni onu, onu yok. Bunu buradan sonra çıkartırsın tamam mı?
Tamam. Burada kalsın böyle.
Ha, şey yaparsan. Ha, veyahut da kalsın veyahut da şey yapar. Hiç burada çıkartırım. Çekici geliyor mu orada? Abi burada mesela fren çek zaman geliyor, fren geliyor. Ama fren çekiyor. Tamam mı?
Şöyle göstereyim. Geçenki videoyu izlediyseniz zaten şasenin nasıl düzeltildiğini anlamışsınızdır. Aracın kafası şu an çok güzel oldu.
Evet bana armağan.
Detaylı videosunu da şuraya koyarım.
Young, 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 young Frenchie, eight oh eight.
Wow.
Roxy.
Aşkım doğruyu söyle bana, sen sonsuza kadar benle misin? Benle misin?
Evet arkadaşlar şimdi
Buyur.
Evet arkadaşlar araçta tekleme problemi var. O yüzden Muhammed abinin yanına gideceğiz şimdi. Tipoyu da aldık. Tipo da önümüzde zaten. Maya, Sarda, Emir Tipo'da. Biz de Engin'le beraber Fiesta'dayız. Araçta neyden kaynaklı bu tekleme sorunu kanka?
Filtre.
Filtre tıkandı.
Hayır, dün yakıtsız bıraktım arabayı.
Ha. Ha, ben anlatayım.
Yakıtsız bıraktığım için mazot filtresi tıkandı büyük ihtimalle.
Şöyle olmuş. Engin kullanmış arabayı yakıtsız bir şekilde, yani zar zor benzinliğe gidebilmiş. Benzinlikten benzinliğe vardıktan sonra yakıt sıfır. Yakıt aldıktan sonra diyor araçta tekleme problemi olmaya başladı. Bunun sebebi diyor ustaya sorduğumuzda da dedi ki filtre tıkandığından dolayıdır. Şimdi filtreyi temizletmeye gidiyoruz. Engin'in yeni arabası. Arda da burada.
Selamun aleyküm baba.
Çek. Çek. Evet arkadaşlar şimdi Engin'in arabası için gittik Muhammed Usta'nın yanına ama dedi ki filtre tıkandıysa filtre temizlenmez, filtre direkt değiştirilir dedi. Engin filtre almaya gidecek. Bizim Tipo'da da şöyle bir sorun oldu. Araç hararet yüze doğru çıkıyor, sonra düşüyor. Fan açarsan hararet çıkmıyor ama fansız gezmek istiyoruz biz de. Yani hem motor sağlığı için böylesi daha iyi olur. Şu an tekrardan Karayılan abimizin yanına gidiyoruz. O zaten bizi uyarmıştı. Dedi ki yapıldıktan sonra hararette şöyle sorun olabilir. Araç hararet yapabilir. Gözün hararette olsun falan demişti. Şimdi tekrar gideceğiz. Orada göstereceğiz arabayı.
Uyan güzel uyan.
Sardı orada galiba.
Eskiden üçte çekerdi burada. Yine çekti.
Geç teyze geç.
Teyze dur, alacağım şimdi altına seni ha.
Oğlum dur teyze geç.
Teyze hala geliyorsun, araba gibi geliyorsun.
Teyzen nereye yoktur.
Bak kulaklık var kulağında, o bile duydu amına. Lan dur, ne yapıyorsun?
Hele Elektro büyücü gibi sekti kadar.
Allah korusun. Ya sizin gibi bir den yok karşı şeritten gelmesin.
Yok.
Kayancı. Nereye kayancı utancım ya?
Az çok tutuyor ya.
Ben <laughs> elli ile gidiyorsun.
Buradaki
Engin ne ara buraya geldi?
kaç lira zaten? Dağ yolu gazlama Vol iki.
Yok, gazlama mı?
Yo, bu gazlama mı aga?
Bunu gazlama diye paylaşırsa utancımdan yerin dibine girer. Tutmuyor abi, el freni tutmuyor. Bu arada durmak için el freni çektim de.
He. Ama Arda viteste çok güzel oynuyorsun he.
Ben mi?
Evet.
Oynarım ben.
Oynatır Arda.
Coşturur.
Coşturur, hoplatır, hakkını verir.
Hoplatır.
Arkadaşlar bu Bursa'nın Çingen vapuru. Tanıt, yani tanıtmak istedim şahsen.
Bu Yağız'ın Efe. Çalmışım bir tık.
Hayır aga ne bileyim siz, zaten sizden duydum ben Çingen vapurunu.
Sollardım normalde ama akıllandım.
Rahmet.
Hakkını veririm.
Arkadaşlar bu videonun şerefine bir maşallah yorumlarınızı bekliyoruz. Ya araba sanayiden çıktı. Zaten fark etmişsinizdir. Birkaç videodur Mayas aramızda yoktu. Araba geldi ve tekrar.
Yaz yine burada.
Mayas yine.
Merhaba arkadaşlar. Ben bayağı araba geldiği anda geldim ben buraya.
Ve biz arabanın oraya gittik. Mayas zaten sağ koltukta oturuyordu. <laughs>
Ben direkt Karayılan'la anlaştım. Sağ koltuğu rezerve ettim.
Çok iyi lan.
Reis. Ben şu an haz aldım, öyle söyleyeyim ben sana.
Ve burada önüme B M W almam ben bir daha. Bak takip mesafesi böyle olacak. Minimum A B S'siz araba.
Bu arada arkadaşlar biz kazayı orada yapmıştık.
Ve yine karşımızda B M W var.
Ve yine karşımızda bir B M W olduğu için şu an tatlı bir rüya yaşıyoruz. Bak yine durdu yolun ortasında. <laughs>
Oğlum B M W'ler de var mı?
Anıların depreşti mi şu an?
Debriyajsız.
Debriyajsız vites nasıl atılır göster Arda.
Önümüz açılsın göstereyim.
Bakın debriyaj yok.
İkiye atayım mı bak şimdi.
At abi. iki. Bakın debriyaja basmadı. Ha, ama araba da çok tepki vermiyor bence. Yani cart curt bir şey ses çıkartmıyor.
Uzun süre girmediği halde sokmaya çalışırsan çıkartıyor.
He.
Rap no cap gezdim eşya Calvin Klein donu. Manita latin saçı platin, gel beni kontrol et.
Arda da arkamızda arkadaşlar.
Tapu aradım avukat sorulmasını. Çok bekledin düşmemi ama kestim bol sıfır faturasını. İstanbul akşamı her günü trafik sıkıntı, patlar arabanın kornası.
Lan sara sara gidiyor galiba.
Tişört E A yedi, yanımda E R yedi. Sorun yok kayacağız iki kelam edip. Adam Bella Hadid etti fena beni. Eğer ki bakan olursa ona yedi. Vazgeçemiyorum bebek anla beni. Bir senden bir de bu hayattan. Yapmışlar beni tüm gün ama çözeceğim. Eve geçip senle bir sigara yaksam. Çetem der bana patron. Leyici tas kafalı bir
No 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 no. Bye bye. Ay. Bye bye. Ay.
Yanaştı.
En sağ git.
Açtım çalıyor label C beş gaz pedal. Kız dedi bu şarkıyı çok seviyorum aşkım vallahi sana helal.
Baba baba. Trafik katilisiniz siz. Trafik katili.
Işıkta durdum peşler
<laughs>
Ha?
yanaştı. Dedi ki kalkalım bende Honda var.
Trafik katilisiniz.
Benim kız bir anda bana yanaştı. Dedim ki bende turbo var. Geçtim hepsini döndüm köşeden. Yaşadım hayatı hep neşeden. Bebeğim ben sevemem seni.
Tripsin hep bir şeyden. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Biz Engin'le berbere gittik önce. Ondan sonra Saltanat'a doğru geçtik. Ondan sonra da dedik ki ne yapalım ne edelim. Kükürt'e geri döneceğiz. Yanımda bu sefer Arda var. Tipo'ya geçtik.
Merhabalar.
Videonun bitişini ayarlamak için açtım videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ya bu videoda böyle biraz değişik oldu. Yapacağız edeceğiz dedik. Biraz <laughs> biraz havada kaldı ama yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanala abone olup da like atmayı unutmayın. Beraber Balat'a doğru gideceğiz. Ben de dedim ki madem Balat'a doğru gidiyoruz, ufak bir gazlama videosu gelmez mi? E, gidiyoruz. Balat'a giderken de
Gazlamama, gazlamama videosu. Çünkü havalar yağmurlu.
ha, doğru. Doğru. Ya biraz ha, gezinti, bir de bir haftadır Arda'da araba olmadığından dolayı dedi ki canım çok sıkıldı.
Ama gezinti.
Ben dedi biraz gezmek istiyorum. E biz dedik ki tamam gel gezelim. Hava da yağmurlu olduğu için pek güvenemiyoruz arkadaşlar. Zaten bizim e, kaza yapma sebebimiz de lastiklerden kaynaklıydı. Lastikler de hala aynı. Arabayı da uzun zaman sonra tekrar kullandığı için Arda. Onun sevinci var şu anda yüzünde.
Bir yandan da korkusu var. Çünkü araba gerçekten hiç güven vermiyormuş. Yani ben neye güvenerek öyle sürüyordum hiç bilmiyorum.
A Heh.
Artık yeni arabayla gazlama videoları gelir.
İnşallah. Ama bu ka- kanalda diyecekler ki nerede o Tipolu Arda diyecekler ha.
<laughs>
<laughs> Dışarıda da yağmur var. Yerler de kaygan.
Videoyu kapat aga. Ne yapayım şimdi doksan altı model arabayla yani iki bin on sekiz model B M W'yi mi kovalayayım? Benden ne istiyorlar anlamadım.
Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Hayır yani yaptığı şey saçmalık.
<laughs> Yani bu racondur abi.
Hayır, adam selektör atıyor arkadaşlar.
Önün doluyken yani önündeki arabanın önündeki gitmiyorsa sen önündeki arabaya selektör yapmazsa bu trafik raconudur.
Heh.
Bunu kendi cahilliğine veriyorum.
Aynen öyle. Ben onu anlamadım yani. Önümüz dolu arkadaşlar. Bize selektör atıyor. Sağa geçiyoruz. Arkasına geçiyoruz. Biz de ona selektör attık.
Acaba benim önüm açık olsa ben basmayacak adam mıyım?
Heh.
<laughs> Allah'ını seversen ya.
Heh. <laughs> Aynen öyle. Yani saçma sapan şeyler. Sonra bir de arkamıza geçmiş bize selektör atıyor yine.
He yavşaya bak.